Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta VAN 152 hatalarını gidermenin yöntemini göstereceğim. Sizler de bu videoyu sonuna kadar izlerseniz Valorant'ta hwid banınızı kaldırabilirsiniz. Spoofer sorunsuz bir şekilde işlemini gerçekleştiriyor. Sizler de bunu videonun sonuna kadar izleyerek görüntüleyebileceksiniz. Öncelikle arkadaşlar şu şekilde açıklama kısmında vereceğim maveracheats.com adresine giriyorsunuz. Şu şekilde girişimizi yaptıktan sonra oyun kategorileri kısmına geliyoruz. Oyun kategorileri kısmına gelmeden önce şuradan giriş yap butonu olacak sizde. Ona tıklayarak kaydınızı tamamlayın. Web sitesine kayıt olun. Sonrasında arkadaşlar burada hwid Spoofer sekmesini buluyorsunuz. Bakın hwid Spoofer sekmesi. <clears throat> Buradan devamını oku butonuna basıyoruz. Ardından Valorant için olan spoofer'ları kullanıyoruz. Şimdi Valorant için olan spoofer birincisi bu. İkincisi de bu arkadaşlar. Bu format gerektiriyor. Bu format gerektirmiyor. Biz VAN Spoofer'ı kullanacağız. Devamını oku diyoruz. <clears throat> Gördüğünüz gibi burada detaylar yazmakta. Sizler bu detayları okuyabilirsiniz. Benim kullandığım paket arkadaşlar 999 günlük paket. Yani dilediğim gibi limitsiz bir şekilde hwid banımı kaldırabiliyorum. Hile kullanabiliyorum istediğim gibi. Şu şekilde satın al butonuna tıklıyorum arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi bizi güvenli ödeme yöntemi olan Shopier'e yönlendiriyor. Shopier firmasını da araştırabilirsiniz. Tamamen güvenlidir. Buraya bilgilerinizi, kart bilgilerinizi girdikten sonra satın alımınızı tamamlayabilirsiniz. Satın alımını yaptıktan sonra hesabım siparişler kısmından da ürüne erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde spoof yapmadan önce sizlere hwid banlı olduğumu göstereyim arkadaşlar. Oyuna daha önceden giriş yaptığım hesapla girip göstereceğim. Bunu tamamen daha önce banlı olduğuma dair kanıt olsun niteliğinde sizlere gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bu oyuna erişim askıya alındı vesaire gibi uyarılarla karşılaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar açıklama kısmında dediğim gibi vereceğim bu web sitesine giriyoruz. Loader'ı çalıştırıyorsunuz. Hile yükleyicisini çalıştıralım. Ve gördüğünüz gibi username ve key kısmı geldi. Buraya sizlere vermiş oldukları bilgilerle giriş yapacaksınız. Evet, girişim yaptım arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada belli başlı serial numaraları mevcut. Bu serial numaralarını değiştirerek oyun bizi tanımamaz haline gelmesini sağlıyoruz. Yani bu ne demek? Oyun sizi X C donanımlarıyla görüyorsa oyun artık sizi C donanımlarıyla görecek ve X donanımdaki banınız kalkmış olacak. Yani yeni bir bilgisayar gibi gözükeceksiniz oyuna. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken <clears throat> bu ekranda yapmanız gereken çok kolay. Sadece Perm Spoof butonuna tıklamak. Perm Spoof ne demek? Kalıcı bir şekilde spooflar ve banınızı kaldırır. Temp Spoof geçici spoof'tur. Apex Legends, Rust gibi oyunlarda banınızı kaldırır arkadaşlar. Bu seçeneği de o oyunlar için tercih edebilirsiniz. Biz Valorant ve LoL için kullanacağımız için Perm Spoof'a tıklıyoruz. Aynı zamanda Spoofer ARC Raiders oyununda da geçerli arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet, görmüş olduğunuz gibi spoof başarılı yazısı geldi. Tamam diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi buradaki seriallerimiz değişti arkadaşlar. Videoyu geri sararsanız buradaki seriallerin değiştiğini görüntüleyebilirsiniz. Şimdi seriallerimiz değişti. Yapmamız gereken bilgisayara yeniden başlatıp oyuna yeni bir hesap ile girmek. Bu kadar basit. Hemen bilgisayara yeniden başlatıp geliyorum. Normalde sizde hwid ban varsa arkadaşlar bu oyna butonuna bastıktan sonra oyun yükleme ekranında VAN 152 hatası alırsınız. Eğer o hatayı alıyorsanız, yani madde 7 hatası, o hatayı alıyorsanız kesinlikle hwid banınız var demektir. Bu hwid banı kaldırmak için de bu yöntemi kullanabiliyorsunuz. Bu yöntem kesinlikle işe yarayan bir yöntem. Zaten tek çözümü bu. Çünkü 4 ay beklemek gerçekten zulüm. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyunum açıldı. Yeni Valorant'ın yükleme ekranı mevcut. Şöyle tarihi de göstereyim, 15 Kasım 2025 günü. Kariyerimize de bakalım, tam olsun. Görmüş olduğunuz gibi, gördüğünüz gibi kariyerimiz burada. Herhangi bir şekilde ban yok. Dilediğimiz gibi kaldırdık banı. İstediğim gibi hileyle de oynayabilirim. Çünkü 999 günlük aldım ben. Yani sınırsız paketi aldım. Hileyle oynamayacak kişiler bir günlük paketi tercih edebilir. Bir günlük alıp kalıcı bir şekilde banınızı kalkmış bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Tabii hile açmazsanız. <coughs> Videomuz buraya kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.